Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapacağız? Arkadaşlar bugün çok güzel bir video izliyoruz. Long Horse vs Siren Head vs Cartoon Cat animasyonlarını izleyeceğiz. Minecraft animasyonu. Gerçekten çok güzel bir animasyon, çok güzel bir kavga, fight dönecek burada. Arkadaşlar bu videoya sizlerden 250 like bekliyorum. 250 like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Hala kanalıma abone değilseniz veya sağda solda görünce kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Altta çıktığı gibi Instagram hesabımda takip etmeyi unutmayın. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. O Cartoon Cat, Siren Head. Reis yatıyor. <laughs> Oğlum nasıl gidiyor lan? Gerçekten çok eğlenceli bir animasyon ya. No, no, no. Oha. Long Horse geldi. Ha? Of, nasıl fırlattı lan? Siren Head gülüyor. <laughs> Okay. Creeper şarkı dinliyor. Siren Head sinirlendi. Ne oluyor lan? I'm ready. Şarkı güzelmiş ha. Of, Long Horse her yerden çıkıyor ya. Oh my god. Oha, sonu yok. Cartoon Cat sonunu bulmaya çalışıyor. 10 saat sonra. Oha. 10 saat değil lan bu arada. 2 gün. Oha, hala bulamadı. Evet, öğrenmiş olduk ki Long Horse'un sonu yok. Aa, varmış. Ne oldu lan? Güneş çarptı. Ah be Cartoon Cat. Lan vurulur mu öyle? Aha. Long Horse dönüyor. Cartoon Cat bittin sen. Ciao. Bu arada hemen. What the fuck? Aa. Of, reis ne koydu be. Long Horse gücü. Vay, helikopter gibi gidiyor. Aslan. Lan bu da yeni uyandı ya. Kaç saattir yatıyor. Tüh, geri yattı.
Yine güzel bir yapışma. Aa, Siren Head ağlıyor. Oğlum niye ağlıyorsun lan? Reis ne oldu be? Yak sirenleri, yak yak. Nasıl vuruyor? Uyanmıyor lan. What? Aa, Siren Head birini kovalıyor. Bu tanıdığı falan mı? Aa, slime. Ho ho ho. Aa, Long Horse da geldi. Korkudan öldü galiba ya da bayıldı. Bir tane slime'cık. Sesler geliyordu. Acaba yardım mı edecek lan? No no no. Aga be. Yapma lan. Long Horse'a bak. Adamı kurtardı lan. Helal olsun be reis. Öldü. Siren Head'i öldürdü. Hayır. Şimdi adam da mı ölecek? Yapma be. Oha, Cartoon Cat. Onu da öldürecek herhalde. Long Horse iyi olmaya başladı. Cartoon Cat nasıl kaçıyor lan? Evet, Long Horse daha güçlü. Thank you. Bir hanımefendi. Lan bu halen mi yatıyor ya? Oğlum uyan lan uyan. Hı? Pça. Oha. Bu kadar da uyunmaz ki ya. Oo, reisler arabayı çekmiş. Sahnede bak be, araba sürüyor. Aha. Abo, yolu kapatan bir long horse. Oh my god. Durmuyor lan.
Hey, what to do? Hayır be. Ay. Bir horse'a çarpmamak için kaza yaptık kral. Abo. Long horse ne yaptı ata? Geliyor. Sahilde Cartoon Cat nasıl kaçıyor? Cartoon Cat House. Reis evinde hiç sığmıyor lan yatağa da. Oh my god. Of, long horse. Oo, AK. Bak bak bak, sen o eve nasıl sığdın? Kafayı çevirdi. 180 derece. Aa, ay, ikisinde de silah var. Adam direkt head attı. Easy. <laughs> Çok güzel yapmışlar. Ne oluyor lan, her tarafı kapatmışlar. Aa, zombilere bak. Hı? O neydi? Ay! Reis kaçıyor. Aa, neydi bu? Baldi miydi? Öyle bir şey olması lazım. Katil öğretmen Baldi. Abu tuzağa bastı. O da bastı. Şerefsiz gülüyor. Onu da kim yakaladı? Granny. Teyze. Ne oldu lan? Granny'nin üstüne blok düştü. Ay, ev yanıyor. Çok büyük bir sıkıntı. Amaç da burada. Aa, Granny geldi. Kapı kapandı. Neyse. Aa, maskenin önemi. Oh my god, korona. Ha. Bilmiyor musun? Yazık. Ne oluyor lan hocaya? Bak sürekli öksürüyor bu. Abo, bunlar korona kesin.
O neydi? Zaman geçiyor. Ha. Sıcaklık değerine baktı. Of, yüksekse bittiniz oğlum. 38,5, 38,5, 38,5. Hepsinde aynı lan. O da ne? Polis arabası geldi. İki tane maskeli bir polis. Adamlar kurallara uyuyor. Aa, karantinaya aldılar. Aga be, üzdü. Ne yapıyor lan? Geri zekalı. Öyle sıkılır mı ya? Aa. Granny aşçı. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Sakin olun. Adam akıllı yemek yemeyi bilmiyorlar ya. Bunun niye gözleri döndü böyle? Ne oldu buna ya? Çılgın. Ah, sandık. Ne attı? Aha. Ne buldu lan polisler? Aman tanrım. Evet. Niye üzgün lan bu harbiden? Baldi kafasına saçma sapan şeyler takıyor. O neydi lan? Baldi sinirlendi. Onun için önemli bir şey olması gerekiyor. Aga, bulursa bitti. Lan Granny. Kaç lan kaç. Abo. Tüm ekip orada. Ne olmuş lan buraya? 30 gün sonra olunca böyle oluyor. Lan bunlar maymun olmuş. Bu ne öyle?
Oha. Bunlar karantinada durmasın. Bu ne böyle ya? Ah, muz attılar birden. Evet arkadaşlar, böyle bir videoydu. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.